Saygıdeğer kardeşlerim, Üsküdar'da gayrimenkulde doğru adresiniz Semih Gayrimenkul Yatırım Danışmanlığı. Bina, daire, arsa doğru analiz yapıp alıcı ve satıcıyı doğru fiyata yönlendirip en doğru fiyata yatırımları biz yaptırıyoruz. Doğru fiyat nedir? Doğru fiyat, eğer hisseli yerdeyseniz orada yapılacak olan konutlarda daire fiyatı nedir? Bunun dörtte bir fiyatıdır. Örnek veriyoruz. 1151 ada 131 nolu parsel. Şu anda 17.000 metrekare. Burada henüz müteahhit yok. Fiyat nedir? Biz metrekare fiyatını 20.000 TL diyoruz. İşte doğru fiyat bu. Peki burada daire olduğunda ne oluyor? 100 metrekare tapumuza 75-80 metrekare daire alacağız. Peki bugünkü fiyatı nedir? Bugünkü fiyatı 6 milyon 7 milyon arasında. O zaman ne yapacağız? Dörtte bir fiyatını alacağız. Eğer bir parselde müteahhit kat karşılığı almışsa, inşaat başlayacaksa o zaman dörtte iki fiyattır. Müteahhit inşaata başlamış, bitmek üzere ise dörtte üç fiyattır. İşte onun için diyoruz ki alıcı ve satıcıyı doğru fiyata yönlendirmek Semih Gayrimenkul Yatırım Danışmanlığı'ndadır. Bizlere danışın, doğru fiyata yatırım yapın, doğru fiyata pazarlayalım. Semih Gayrimenkul.